Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, gene güzel gösterişli bir model yapmaya çalışacağız. Gösterişli ama yapımı da bir o kadar kolay. Ara modelimiz de gayet kolay olacak. Onun için sizi çok fazla zorlamayacağını düşünüyorum. Ben çok beğendim bu modeli. Şimdi buradaki renklerimi kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten bunlar çok tatlı renkler. Buradakilerle başlayacağız. Şimdi öncelikle şöyle yeşilim var. Bu çok kullanılan bir yeşil zaten. iki yüz altmış yediymiş bunun numarası. Bu yeşilimizle başlayalım. Ben burada Özgürel yazma kullanıyorum arkadaşlar. Belki bilenler bilir, kanalımı takip edenler varsa biraz daha pamuklu eski yazmalardan bunlar. yüzde yüz pamuk olan eski yazmalardan kullanıyorum yani. İnce bunlar birazcık daha. Şimdi bakın şöyle sağlı sollu açılan bir model olacak bu böyle. Yani bu taraflarına çiçeklerimiz gelecek. Ve ara modelimi de çok böyle zorlamayacak şöyle bir model yapmak istedim. Bir tane kirpik yapıp yukarıya çıkıp üzerine iki tane kirpik yapıp aşağıya geldim. Yani bu kuyumcu kafesimizin iki kirpikli hali. Şimdi şuradan yedi tane zürafamızı geldik. yedi zürafamızı geldikten sonra buradan üç tanesine geri dönüyorum. üç zürafamıza geri dönüyoruz. Burayı üç, iki, bir yapacağız. iki ve bir zaten. Normalde yapmış olduğumuz e, dağ burası. Şöyle biraz hafif bolluk bırakarak burayı oluşturmaya çalıştık. Şimdi bunun içerisine geri dönüyorum. İpimi biraz şöyle sola doğru atıyorum arkadaşlar. Ve buradan şimdi hemen bir tane kirpik yapıyorum. Yukarıya çıkacağım. Birinci zincirim. Yeni başlayan arkadaşlar için söyleyeyim. Zincir işi dediğimiz işlemi yapacağız buraya. Bir tane kirpik daha yapıp yukarıya çıkıyorum. Bu ikinci zincirim olmuş oluyor. Şöyle ikinci. Üçüncüyü yapacağım ve üçüncüyü yaptıktan sonra yukarıya çıktığımda üç tane kirpiğimi oluşturup aşağı ineceğim. Yukarıya çıkıyorum. Bakın buraya geldikten sonra şimdi burada üç tane kirpiğimizi oluşturacağız. Çok büyük olmayacak. Şöyle orta büyüklükte bakın. bir, iki ve üç. üç tane kirpiğimi oluşturdum. Şimdi buradan hemen şu dip noktasına iniyoruz buradan. İnebiliriz. Böyle ne bol ne dar olacak şekilde indim. Şimdi burada tekrar üç tane ile başlayacağım. Yanda yapmış olduğum işlemin aynısını burada yapıyorum. bir, iki ve üç. Yukarı noktaya geldiğimde yine buna da üç tane kirpiğimi oluşturup aşağıya ineceğim. bir, iki ve üç. Evet, bakın böyle. Şimdi buradan dip noktasına dediğim gibi şu noktaya iniyoruz. Ve buradan aşağı kısma da <clears throat> aşağı kısma da buradan böyle tek tek gelerek iniyoruz. Şimdi arkadaşlar burada dört tane gözleme bırakmıştık. Bu kenarda dört tane gözlemem vardı. Bu tarafta da gene dört tane gözleme bırakacağım. Daha sonra ara modelimi yaparak devam edip gideceğim. Ben şimdi buraları tamamlayayım. Daha sonra size tekrar göstereyim. Hemen biz üst modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yeşil kısımlarımı tamamladım. Bakın böyle ipimin yettiği yere kadar tamamladım. Şimdi hemen şuradan bir tanesinden modelimizi yapmaya başlayalım. Burada kullanmış olduğum numaram şöyle göstereyim, beş yüz on. Böyle bir rengi var. Bunu kullanacağım. Burada şu kenardaki birazcık buradan ipimi bırakıyorum. Biraz ipim kalsın. Bu kenardaki gözlememin içerisine gelip şöyle ipimizi bir önce tutturuyoruz. Sıkı bir şekilde. Daha sonra şu üçüncü olana geliyoruz arkadaşlar. Üçüncü gözlememizin olduğu yere gelip buradan tekrar tutturuyorum ipimi ve burada bir köprü oluşturacağım. Şöyle çok büyük değil, çok küçük de değil ama şöyle bir köprü oluşturacak ve şu alttaki ipimizi yukarıya kaldırdıktan sonra düğümü sıkılaştırıyoruz. Şimdi bunun içerisine geri dönüş yapacağım. Şu yan taraftaki ipimizi kesmeyelim, onu en son keselim. Şimdi buradan şöyle kirpiklerimizi yapmaya başlayalım. Bir tane kirpik yapıyorum. Yukarı çıkacağım ve aşağıya iniyorum. Yani buraya sinek kanatlarımızı yapıyoruz. Bakın böyle bu büyüklükte. Bir, Yine aynı şekilde buraya sinek kanatlarımızı yapacağız. altı tane sinek kanadını aldırmamız gerekiyor. Yani baştan köprümüzü atarken altı tane sinek kanadı alacak şekilde atarsak eğer e, rahat olur. üç, şöyle buraya altı tane, evet dört, bu da beş. Beşinciyi yaptıktan sonra artık kesebiliriz kenardaki ipimizi, çünkü daha artık iç kısma doğru çekme yapmayacaktır. Yani benim bunu bekletmekteki sebebim içeriye çekecekse eğer bu ipimiz çekebildiği kadar çeksin diye bekledik. Şimdi bunu kesebiliriz. En dipten kesebilirsiniz. Hiçbir şekilde çıkma falan yapmaz. Buraya en son şöyle biraz daha sol tarafa doğru e, sıkıştıralım şunları ve buraya bir tane daha yapacağım ben. altı tane olacaktı ya. Bir tane daha buranın içerisine aldırmak zorundayım. Dışarıya taşma olmasın. Taşarsa eğer e, yani oradaki köprünün içerisinde olmazsa eğer bu işlem e, çok kötü gözükür. Evet. Şimdi köprümüzün içerisine bunu da aldırdık. İyice sıkılaştırıyorum. Sıkılaştırdıktan sonra buradan kesiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle altı tane sinek kanadımız var burada. Şimdi diğer rengimizle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle iki bin iki yüz altmış bir çok açık renkli bir pudra. Bununla devam edeceğim. Burada bakın sinek kanatlarımızı oluşturmuştuk ya, bunların şuradaki en tepe noktasında sol taraftakine, en soldakine geliyorum. İpimi gene öncekiler gibi tutturuyorum burada. Şöyle bu tarafa geçiyor zaten. Şimdi buraya şöyle küçük küçük iki tane minik kirpik yapacağım. Çok büyük olmayacak. Şöyle minik minik.
İki tane kirpiğimi yaptım bakın. Bu şekilde. Şimdi buradaki ipimi kesebilirim. Şunu keselim. O çıkma yapmayacaktır kesinlikle. Yandakine geçiyorum arkadaşlar. Hemen. Bu yandakine geçerken şöyle bir zürafa boyutunda geçiyorum hemen. Bakın şöyle. Ya da şöyle düşünün. Bu yandakine geçerken buralara iki tane kirpik alabilecek büyüklükte bırakalım. Şimdi tekrar buradan iki tane minik kirpiğimi yapıyorum. Böyle bir yandakine geçiyorum. Burayı bu şekilde tamamlayacağım yani. Üst kısımlarına ikişer tane çok büyük olmayan kirpikler yaparak tamamlayacağım. Buradaki kirpiklerimiz çok büyük olmasın. Yani aşağısıyla uyumlu olsun diye. Zaten kendiliğinden hani güzel duran bir model. Bir yandakine geliyorum. Bu aradaki kirpiklerimizin boylarını, şu aradaki atlama boylarımızı aynı yaparsak onda iyi olur. Evet, sonuncuya geldim. Şimdi sonuncuyu da yapacağım. Şöyle. İyice sıkılaştırıyorum ipimi. Şunları da şöyle kirpiklerimizi düzeltirsek elimizle. Bakın şöyle bir görüntü olacak. Şimdi iyice sıkılaştırdıktan sonra kesiyoruz. Şimdi diğer rengimizle devam edelim. Evet, şimdi burada kullanmış olduğumuz rengimizi, şu, şu kısımda kullanmış olduğumuz rengimizi bu aralarda kullanacağız arkadaşlar. Bunu kirpiklerin şuraları yaparken farklı bir renk kullandık. Bunu aralarda kullanacağız ki daha güzel bir görüntü olsun. Şimdi şu aradaki ilk yerime gelip bu şekilde hemen tutturuyorum ipimi.
Buradan iki tane kirpiğimi yapıyorum. Şu boylarda. Yani şuradakilerle aynı boyda aslında. Bu şekilde tutturdum. Şimdi bunu tutturduktan sonra buradaki ipimizi keselim. O alttan kaldı artık. Üzerine iki tane düğüm geldi. Şimdi buradan geçiş yaparken, bakın geçiş yaparken şu, şuraya geliyorum, atlıyorum buraya ve ipimi arkadan getiriyorum böyle bu şekilde. İpim arkadan gelecek. Birazcık da şöyle burası e, sıkı gibi olacak yani arkadan arkadaşlar şöyle. Bu şekilde bakın arka kısmını da. Böyle yaptıktan sonra bunların aralarına da gene ikişer tane gözleme yaparak devam edip gideceğim. Kirpiklerimi yapacağım buralara da ikişer tane atlayarak devam edip gideceğim. Bir yandakine geçiyorum. Buna geçerken gene dediğim gibi şöyle birazcık elimizle darlaştırıyoruz burayı. bir ve iki. Öndeki kirpikleri tutturmamaya dikkat edelim. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Yandakine geçiyoruz. bir ve iki. Ve iki. En son haliyle bu şekilde. İyice sıkılaştırdıktan sonra buradan kesiyorum. Bakın şöyle bir çiçeğimiz oldu. Şimdi sarı rengimle sarımın numarasını da vereyim. Sarımın numarası yedi yüz on dört hardal sarısı. Bu sarıyı kullanacağım. Bununla şurada orta kısmında bir tane kirpiğimiz kalmıştı. Şu çiçeğimizi geriye yatıralım. Buradaki tek olan kirpiğimiz zaten belirgin. Buna hemen şöyle geçiş yapıp Buradan da gene üç tane kirpik yapacağız. Bunlar da gene çok büyük olmayacak arkadaşlar. Şöyle minik minik buraları renk katması bakımından bunlar gayet güzel görünüyor tabii ki. Bunu da yaptıktan sonra şöyle burayı kesiyorum. Buradaki ipimi de buradan iyice dipten kesiyorum. Ve şöyle en son haliyle göstereyim. Bakın böyle oldu. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayacağım arkadaşlar. Bir de burada şu kirpiklerimiz var. İki tane. Buralarda ikişer tane kirpiğimiz var ya. Bunlardan şöyle sağdakine, sağdakilerin üzerine gelip birer tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Mesela bağladım. Sonra bir tane şöyle sık iğne yapacağım. Yandakine geçeceğim. Gene aynı şekilde iyice buraları sıkı sıkı yapalım. Diğer düğümlerimizde de olduğu gibi böyle birer tane sık iğne yapıp aralardaki iplerini de keseceğim arkadaşlar. Daha ben şunları tamamlayayım. Burada kalmış olan diğer modellerimi de tamamlayayım. Daha sonra hepsi bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ben bu iki tane modelimi de hazırladım. Böyle tamamladım. Bakın. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Çok çok güzel. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Burası da arka yüzümüz. Bakın arka yüzümüzden de herhangi ip eklemelerimiz belli değil. Bu arka yüzünde şurasını yakından göstereyim size. İpleri atlattığımız yerleri nasıl monte etmişiz. Evet arkadaşlar, yapacak olan herkese kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa modeli onlarla paylaşmayı unutmayın. Bu modele kolay ulaşmak için de gene kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup yorumlarda yorum yaparak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Farklı güzel videolarda görüşmek üzere inşallah. Bir de bu modelin fiyatına gelecek olursak, hani burada gene biraz sık yapmışız. Birazcık daha şöyle açarak yaparsanız eğer yüz yirmi T L'den aşağı yapmamanızı öneririm. Tabii ki fiyatlar konusunda ben sadece fikir veriyorum arkadaşlar. Yani fiyatları yine belirleyecek olan sizsiniz. İşçiliğinize göre, malzemenize göre fiyat verebilirsiniz. Başka videolarda farklı, güzel, değişik modellerde görüşmek üzere inşallah. Umarım emeğinizin karşılığını alacağınız insanlarla karşılaşırsınız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.